İyi günler. Uğur Ömer ben. Bu dilime koronavirüsle başlayacağız değerli izleyiciler. Hayatımızın gerçeğinde bakalım son durum ne? 4 günlük karşılaştırmalı tablomuz ekranlarınıza geliyor. 31.712 vaka sayısı, 6.213 kişi belirti gösterdiği için hasta olarak kabul ediliyor. 5.901 ağır hasta sayısı ki giderek artıyor son 4 güne baktığımızda ve maalesef vefat eden insanlarımızın sayısı da 217'ye yükseldi. 5846 insanımız da iyileşti. Efendim bu vesileyle bir kez daha bütün hastalarımıza acil şifa diliyorum. Bugünlerde en çok üstünde durduğumuz ve endişelendiğimiz konulardan bir tanesi. Şimdi uzman konuklarımızla bunu konuşacağız ve çok değerli iki hocama hemen hoş geldiniz demek istiyorum. Profesör Doktor Mustafa Gerek ve Profesör Doktor Alper Şener bizlerle birlikte. Mustafa Hocam, Alper Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederiz Uğur Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim efendim. Şimdi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın çok önemli açıklamaları vardı. Dilerseniz izleyicilerimizle onu önce bir paylaşalım. Çünkü Fahrettin Koca birkaç gün içinde Sinovac aşısının ilk partisinin geleceğini duyurdu. Koca ayrıca aşıların iki doz şeklinde uygulanacağını belirtti ve Sinovac aşısının güvenilir olduğunun da altını çizdi.
3-4 gün içerisinde aşı ülkemize gelebilir. Öyle düşünüyoruz. Bütün izinleri alınmış oldu. 2 hafta güvenilirlik testleri yapıldıktan sonra kullanıma geçilmiş olacak.
Koronavirüs aşısının Türkiye'ye geleceği tarihi duyurdu, aşının nasıl uygulanacağını açıkladı.
Aşı 14-21 gün arayla 2 doz halinde uygulanacaktır. Aşı kampanyası kapsamında vatandaşlarımıza bedelsiz olarak verilecek ve başta aile sağlığı merkezleri olmak üzere sağlık kuruluşlarımızda yapılacaktır.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Bilim Kurulu toplantısı sonrası açıklama yaptı. Yerli aşı çalışmalarına Nisan'da geçileceğini belirtti. Aşılananların HES koduna kaydedileceğinin altını çizdi. Koca aşı zorunlu olacak mı sorusuna yanıt verdi.
Zorunlu olmasını şimdilik düşünmüyoruz. Daha çok vatandaşımızı ikna ederek aşılamayı, kitlesel aşılamayı yaygın yapma hedefindeyiz.
Sağlık Bakanı Çin aşısı ucuz olduğu için alındığı iddialarını da yalanladı.
Vatandaşımıza güvenilir olduğunu bildiğimiz, etkinliğini iyi olduğunu ortaya konduğu inaktif aşıyı daha önemsiyoruz. Çünkü diğer aşıların uzun vadeli ilk defa uygulanıyor mRNA aşıları, uzun vadeli sonuçlarını daha bilmiyoruz.
Gelecek 50 milyon Çin aşısı 2 doz şeklinde uygulanacağı için 25 milyon kişi aşılanacak. Bakan Koca kimlerin aşılamanın dışında kalacağını da açıkladı.
18 yaş altı, Gebeler ve muhtemelen 4 veya 6 ay son 6 ay içinde geçirmiş olanlar haricinde kişilere yapılması daha çok düşünülmüş olacak. Aralık sonu itibariyle, yani ay sonu itibariyle sağlık çalışanlarımızdan başlayarak başlamış olacağız.
Efendim bu açıklamalar önemliydi çünkü genel hatlarıyla aslında kafamızdaki birçok soruyu da gidermiş oldu Sağlık Bakanı, ancak bunları biraz açmamız lazım. Şimdi Mustafa Hocam sizinle başlayalım mı? Sağlık Bakanı Fahrettin Koca şöyle dedi. Biz dedi aşıda dedi ucuz olanı değil güvenli olanı seçtik. Erken dönemde aşılamaya ihtiyaç var. Diğer aşılar Mart'tan önce gelmeyecekti ve uzun vadede sonuçlarını mRNA için diyor bilmiyoruz diyor. Şimdi o Sağlık Bakanı'nın dediği güvenilir yani inaktif aşı nedir hocam? Onu bir açar mısınız, anlatır mısınız bize?
Şimdi Sayın Sağlık Bakanımız aslında burada diğer aşılar güvensiz anlamında söylemedi. Tüm aşılar için bence belli bir güvenlik duygumuz var. Ancak Sinovac firmasının üretmiş olduğu aşı teknolojisi itibariyle, üretim teknolojisi itibariyle bilinen bir teknikle, yani canlılığını kaybetmiş virüslerin vücuda zerk edilmesi suretiyle, yani aşılama bu şekilde yapılıyor.
Çok özür dilerim Mustafa Hocam.